Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Buradan bir mesaj yayınlamak istedim ben de. Annem başta olmak üzere bütün annelerin anneler gününü kutluyoruz.
Anneler gününü kutluyoruz.
Evet, büyüklerin ellerinden.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözünden öpüyoruz.
Ha, söyle oğlum, sen ne diyorsun?
Anne gün kutlu öp.
Hah, aferin.
Anam yavrum.
Evet, Eymen de annelerimizin, bütün izleyenlerimizin anneler günü kutlu olsun inşallah arkadaşlar. Bugün biz de ovaya geldik. Ovada biraz çekim yaptık inşallah. Bu videomuzu en kısa zamanda paylaşırız. Güzel bir hava bugün 9 Mayıs itibariyle. Her taraf yemyeşil oldu. Güzel rahmet yağdı. Allah'ın bereket eylesin. Evet.
Hadi git. Yavaş düşme.
Yavaş düşme kızım. Dediğimiz gibi arkadaşlar, şimdi biz eve gidiyoruz. Buradan bütün annelerin anneler gününü kutluyorum tekrar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepiniz sevgi ve saygıyla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinize iyi seyirler.